Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamın kupasını gördüğünüz gibi sekiz bin sekiz yüz otuz yedi. Bugün ablamı dokuz bin kupa yapacağız. Hatta daha çok yapacağız. Ve dokuz bin dört yüz, dokuz bin beş yüz falan yapabiliriz. Az önce Edgar'ın hiper şarj aldım. Şu altında. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videomu, videolarımı beğenmiyorsunuz. Bakıyorum beğenmiyorsunuz. Lütfen beğenin. Beğendiyseniz teşekkürler. İlk maçımıza girelim. Buradan neyle girsek? Bu karakterle kaybetme şansımız, bir dakika yükseltelim. altmış dokuz altının kaldı. üç seviyeyi yükseltmiş ablam. <laughs> Kaç hasar var bir dakika. Hmm, yüz seksen ama bin seksen. Tamam, sıkıntı yok. Girelim. Yüzümü göstermemi istiyorsanız videoyu beğenin. Evet, bu kadar basit. Oğlum karakter üç seviyede oynuyoruz. Yani ölürsem şöyle Colt git. Şurada ortaya gideceğim hemen. Şurada kapışma. Ya robot peşime takıldı. Şu robotu hiç sevmiyorum. Peşimizde takılıyor, bir daha da gitmiyor. Lan bir sürü adam var. sekiz tane kişi var. Gele gele beni mi buldun? Yürü git. Şu robotu da öldürmek çok zor sürüyor ya. Lan bak yüklerimi çaldı pislik Miko. Çok dara düştüm, çok dara düştüm. Bak yüklerimi çalıp gitti. Pislik ya. Ha sen var ya sen, sen var ya sen. Ha sen var ya sen. Evet adamsın Mortis lan. Ama seni de öldürmek zorundayım. Şu mister P'nin yavruları da peşime takıldı. mister P de az vurmuyor. Evet, mister P öldü. Mortis, ben de şehit kaldık. İnternet neden çekmiyor ki? Neyse. Şurada karşıda şey var. Mortis, evet. Kaç yükü var onun? sekiz mi? Baya fazla. Ya bak. Hayır hayır hayır. Neyse. Bu maçımızda üçüncü olduk. Artı yedi aldık. Bu karakter sarmıyor.
Belle bin üç yüz. Bunun az önceki karakterden daha çok az hasar var. Ver bedava bin yüz. Oğlum az önceki karakterin şu anki olduğumuz karakter daha mı iyi? Ne? Tara'nın Tara alabiliriz ha. Yüksek hasar. Arkadaşlar dünkü videoda dediğim gibi kulübe gelmeyi unutmayın. Şu an kulüpte tek aktif benim. Ama kulübe gelin yani, ne yapalım. Şu kulüp etiketi zaten ha şurada var. Kulüp etiketini yazıp gelebilirsiniz. Ya da Baba Piro yazınca çıkıyorsa da gelebilirsiniz. Neyse. Savaş topu mu girsek bu elden sonra? Hesaplaşma çok da sarmıyor. <clears throat> Tara da bayağı güçlü bir karakter. Savaş topunda falan çok iyi gidiyor. Tara. Bu maç aman bu maçlarda hep şehit falan var ha. Şurada G S Nail falan diye birisi var. Ben hemen risk alıp ortaya girdim. Agresif oynamak da istemiyorum adam. Çünkü canım fazla diyemem. Orta bir şey. Grif var. Grif. Grif darladı. Ultim de olsa çok güzel olacak. Ama dolmuyor. Evet. Ha kaçtı ya, aman neyse. Hayır bak bana geliyor işte, bak bu robottan nefret ediyorum. Ya Meg yardım et. Bu robotu aslında gaza çekerek kandırabilirim. Kaç vuruyor? beş yüz. Oğlum beni öldürecek lan bu. iki üç vurdu hemen. Zaten canım az. Peşime de takıldı. Yürü git lan. Cin. Tamam evet. O on iki yüz. Sana üzülüyorum kardeşim maalesef. İlla ki seni alacağım. Tamam bana bir sürü vurmuş olabilirsin ama bu yenileceğimin anlamına gelmez. Şu robot da geliyor. Çekemedin de. Bay bay.
Süper Ender. yüz altın. Evet, savaş topu açacağım. Top sürmemiş. Ne alabilirim? Bakıyorum. Poco nereden çıktı ya? Seviyesi de beş mi zaten? Şöyle alabilirim aslında. Ablamın da hiç eşyası yok ki. Baksanıza. dokuz seviyeye getirmiş. Aksesuar almış tek. Yani hiç eşya meşya bile almamış. Tam yıldız gücüyü anladım da eşya niye almıyorum? Neyse. Takım iyi geldi gibi. Oğlum karşı takım da fena oynamıyor. Darladılar ha. Emz yürü git. Bak çok fena ederim sizi. Hayır. Gelmeyin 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 gelmeyin. Tamam. Lan aksesuar aman nereden çıktı ya? Eşya meşya hiçbir şey yok ki. Aksesuar da yanlış haritaya göre. Öldü Clancy. Tamam. Pas ver. Pas versene, uzaklaştırayım. Oğlum pas ver. Ya ultiyle pas mı verirsin? Bak Emze pas verdi. Geri zekalı. Gel. Bay bay. Atamazsan malsın. Heh. Tamam, gol attık, bitti. Aslında arkadaşlar böyle video çok uzun sürer gibi gözüküyor. Ben böyle bir dokuz bin kupaya geleyim. Beraber sizlerle beraber Edgar'da kupa kasarız. Ben yani bir dakika videoyu duydum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Hmm, ben bayağı bir kupa kastım. Şu anda.
Son elli kupa falan kaldı yani. Az bir şey kaldı. Onları da Edgar'la kasalım. Videonun başında söylediğim gibi az önce hiper şarj aldım. Hesaplaşmada iyi gitmezse savaş topuna döneceğim. Bence çok iyi gidecek. O adamlara bakın, fenalar. Hepsinde bir tane ünvan. Ablamda ünvan yok ama sıkıntı yok. Bizim de prolumuz var. İlk önce şu köşedeki yükü alıp sonra da ortaya gideceğim. Evet, böyle daha mantıklı gibi geldi. Zaten ortaya kimse gelmiyor. Hiper şarjımız da dolmaya başladı. <clears throat> Maçın başında dört yük olmak çok güzel bir şey yani. Hiper şarjı da dolmaya başladı. Orada bir tane adam gördüm. Şu kim? Bu. Kaçtı adam. Bir sıkıntı yok. Ben yakıncı karakter olduğum için adamlar direkt kaçıyor. Oğlum bak gelmeyin. Kaç işte. Kaçma işte, gel. Gelin lan. Pardon. Oha ama adamın arkadaşlar altı yükü var, bir de hiper şarjı var. Yuh. Benim ne günahım var yani burada, anlatabiliyor muyum? Tabii ki de şey değiştireceğiz. Adamın hiper şarjı varmış lan. Ben de adamı bir seviye falan sandım. Neyse sıkıntı yok. Bot attı. Neyse ben bot maçını, maçını geçeyim. Evet arkadaşlar, maçı kazandık. <clears throat> Görevimiz de oluyor. İyi bir şey. Penny iyi oynuyordu, gelsin o adam. Poco da iyi oynuyordu. Gelirse gelsin yani, sıkıntı yok. Bu video on beş dakikalık olur bence. Tahminim yani, bilmiyorum şu an. Şu an on ikinci dakikada. İnşallah o kadar uzun sürmez de. Adamlar çok fena geldi. Karşı takım bayağı fenalar. Baksanıza. Adamlar gerçekten çok darladılar. Oo, ama çok fena oynuyorlar ha.
Yani onu nasıl yiyebiliyorsunuz? Adamın canı altı yüz yani alamıyor musunuz ya? Lan canım da olsa adamsın lan, can bas. Evet. Lan atamadım ultiyi abla, senin ayarını ya. Ya nereden çıktın Meeple ya? Meeple mı Maple mı neyse ya. Ha tam Meeple'e bastı bizimki. Şu taretini de nereye attıysa. Can bas. Adamlar sıkıntılı ya. Burada hiper şarj basacağım. Hatta basmayacağım canım çünkü çok az. Şimdi hiper şarj altı ulti yapacağım. Adamların içinden geçeceğim. Oha nasıl attı ama o yapoz ya. Yapozmuş. Ya arkadaşlar adamları görüyorsunuz ya. Ablamın rekoru kaç? kırk yedi. Ve biz düştük. Öyle mi? Ben iki dakikaya geliyorum. Evet arkadaşlar, Belle aldım. Adamların içinden geçeceğiz. Belleyeceğiz onları. <laughs> Bel de diyorlar bu karaktere ama bence Belle ya. Baksanıza Belle diye yazılıyor. Bence Bel ya da Belle. Neyse artık, neyse artık. Gitti o. Ben bu karakterin ilk geldiği zamanı hatırlıyorum ya. Vallahi hatırlıyorum ha. Ben çünkü bu oyuna iki bin yirmi birde başladım. Yani Belle'nin geldiği zamanı da hatırlıyorum. Benim arkadaşlar yirmi bin kupalı hesabım vardı, çaldılar. Ve ben de bu Yiğit hesabını açtım. on, on üç bin kupaya kadar çıkardım onu. İnşallah daha çok da çıkarırım. Tablet niye algılamıyor? Tamam, bizimkiler zaten attı o golü. Nasıl ölürsün ya? Adamlar oynamayı bilmiyor ki bizim takımdakiler. İnternet de bir yandan çekmiyor görüyorsunuz. Neden çekmiyor ben de bilmiyorum.
Bu karakterin ultisi bence çok da iyi değil. Yüksek vuruyor sadece. Onun yerine evet, maçımızı bitirdik. Canımız dört yüz elli altı. Neyse. Evet arkadaşlar. Bayağı bir kupa kastım. Bu da son maçımız. Girdik. Karşı takım hiç güçlü değil. Bizim takıma da bot attı zaten. Neyse, bu maçı zaten yeneceğiz. Ama bu karakterin de canı az gördüğünüz gibi. İnternet niye çekmiyor anlamıyorum. Az önce videoyu durdururken, kupa kasarken internet ama böyle gidiyor arkadaşlar. Neyse, bizim adam gol attı. Hadi at. Şekil şukul hareket yapamıyor. Trick shot denedi, olmadı. Bot trick shot deniyor lan. Şimdiki botlara bak anasını satayım. Baksana adam duvardan sektirerek atıyor. Ya ne yapıyorsun ya? Üf, of of ya. Sen de öl lan. Bak tekrar aynısını deniyor. Sen geri zekalı mısın? Sen aptal mısın? Sen mal mısın? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün bugünkü video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.